Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar aslında Squid Game bitmedi. Yani bakın 3. sezon bitmedi yani. Neden arkadaşlar? Ben çünkü şu Squid Game'de 3 şekil var. Tamam mı? Yani bu 4 olmak zorunda. Squid Game'de 3 şekil var. Üçgen, yuvarlak, bir kare. Tamam mı? İşte birinci sezonda üçgen masada yemek yediler. 222, 333 mü neydi ve Gihun. Tamam mı? Yediler ve o üçgen. Yani Squid Game'in ilk birinci şeyi. Neydi? Birinci şey. Neydi? Neydi la? Birinci şeyi. Birinci şekil işte. Üçgen birinci şekili. İkinci sezonda yapmadılar. Üçüncü sezonda da yuvarlak dairede yemek yediler. Ve burada kare yok. Arkadaşlar yani burada demek oluyor ki bize bir ipucu verdiler. 4 yani bir de olsa çekilecek arkadaşlar. Bu sezon burada bitmeyecek yani. O kadar söylüyorum. Bu sezon burada bitmeyecek. Hadi bunları paylaşabilirsiniz. Yani paylaşabilirsiniz bunu. Arkadaşlar dediğim gibi kare olmadı. İkinci sezonda üçgen olacaktı. Üçüncü sezonda da şey olacaktı. Kare olacaktı ama ikinci sezonda yapmadılar için yani olacak, mecbur olacak. Olmak zorunda aga. Ama yani ben kesin olacak demiyorum. Olmak zorunda diyorum lan. Boş verin işte. Ya olur ya da olmaz. Ama bence büyük ihtimalle olur ya. Hani kare yok ya. Büyük ihtimalle olur. Üçüncü sezonda Gihun. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir de hata var ya. Bak ikinci sezonda 222, birinci sezonda 222, üçüncü sezonda da 222. Her şeyi de yaptı. Birinci sezonda öldü. Şey tamam mı? İkinci sezonda geri geldi. Ben anlamadım ki oğlum. Ondan sonra bir de yetmedi. Üçüncü sezonda geri geldi. Ben hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar bu video bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay.